Herkese selam. Arkadaşlar bu dersimizde çözümleme konusunu işleyeceğiz. Şimdi çözümleme nedir? Çözümleme bize verilen 3 basamaklı, 4 basamaklı, 5 basamaklı, 2 basamaklı bir sayının açılmış olarak şöyle gösterelim. Açılmış olarak yazılmış şeklidir arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu onlar, yüzler, binler nereden geliyor? Sayı 4 basamaklı değil de 5 basamaklı, 6 basamaklı olsaydı bu nasıl devam edecekti? Şimdi bunların üstüne konuşarak ilerleyelim. Şimdi öncelikle 4 basamaklı bir sayı ele alalım. A, B, C, D 4 basamaklı sayısı olsun. Saymaya sağ taraftan başlarız arkadaşlar. Birler, onlar, yüzler, binler. Devam etseydi 10 binler, 100 binler, milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar şeklinde devam edecekti. Bunlar basamak değeridir. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı. Aynı zamanda bakın gördüğünüz gibi burada bir D sayısı var. Burada bir C sayısı var. Rakam diyelim. Burada bir B rakamı var. Burada bir A rakamı var. Değil mi? Bunlar bir rakamı temsil ettiği için. Bunlar da sayı değerleri oluyor. Mesela sayı üzerinden gidelim. Bir örnek verelim. 34 3456 olsun. Bakın 6 nerede? Birler basamağında. Birler basamağı. 5 nerede? Onlar basamağında. 4 nerede? Yüzler basamağında. 3 nerede? Binler basamağında. Basamak değerleri. Binler, onlar, yüzler, binler. 6 bu basamağın sayı değeridir. 5 bu basamağın sayı değeridir. 4 bu basamağın sayı değeridir. 3 bu basamağın sayı değeridir. Şimdi şuraya gelelim tekrar. Bu 1, 10, 100, 1000 bunları nasıl aklımızda tutabiliriz? Soru çözdükçe zaten bunlar otomatik olarak aklınıza gelecek. Ama şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan başlayacaksınız. 0, 1, 2, 3. O zaman diyeceksiniz ki arkadaş buraya bakın 0 yazdığımız için 10 üzeri 0. Burası kaç yazdık? 1 yazdık değil mi? 10 üzeri 1, 10 üzeri 2, 10 üzeri 3. 10 üzeri 0 nedir? 1'dir. Onun için birler basamağı. 10 üzeri 1 10'dur. Onun için onlar basamağı. 10 üzeri 2 100'dür. Onun için yüzler basamağı. 10 üzeri 3 1000'dir. Onun için binler basamağı deriz arkadaşlar. Açarken de şöyle yaparız. Bakın ne dedik? D dedik değil mi? D'nin üzerinde 0 var. Onun için buraya 10 üzeri 0 yazdık değil mi? O zaman şöyle yazacağız. D çarpı 10 üzeri 0 artı. Sonra C'ye geçiyorum. C'ye ne dedik? C'nin üzerinde 1 var. Ne yazdık? 10 üzeri 1 yazdık değil mi? Onlar basamağı. 10 üzeri 1 çarpı C. Standart olması için C'yi önce yazalım. Kafanız karışmasın. C çarpı 10 üzeri 1 Artı, bakın sonra B, B çarpı 10 üzeri 2 artı A çarpı 10 üzeri 3. İşte şu yazım şekli şu ABCD 4 basamaklı sayısının çözümlenmiş halidir. Burada da çözümlenmiş halini yazmış ama burada ne yapmış? Biz 10 üzeri 3 olarak yazdık. O gitmiş 1000 yazmış. Biz 10 üzeri 2 olarak yazdık. O gitmiş 100 yazmış. Fark etmez. Hadi bir örnek yapalım. Örnek üzerinden çözümlememizi gösterelim. Mesela kaç olsun? 3456 demiştik herhalde az önce. Bunun üzerinden gidelim yine. 3456. Şimdi ne dedik? Bunu çözümleyeceğiz değil mi? Burası ne? 0, 1, 2, 3. Hatta bir sayı daha olsun. Mesela 2 olsun. 23.456 olsun. Ne olacak o zaman? 0, 1, 2, 3. Burası ne olacak? 4 olacak değil mi? Nasıl yazacağım? 6 çarpı 10 üzeri 0 artı 5 çarpı 10 üzeri 1 artı 4 çarpı 10 üzeri 2 artı 3 çarpı 10 üzeri 3 artı bakın 2 çarpı 10 üzeri 4. İşte bu bizim neyimiz oldu? Çözümlenmiş halimiz oldu arkadaşlar. Durum budur. Evet, şimdi soru tarzlarına bakalım. Birinci soru tarzı. Bakın A, B, C, B, C, A, C, A, B 3 basamaklı sayılardır. Tamam. Olduğuna göre A, B, C, B, C, A, C, A, B toplamının değeri kaçtır? Şimdi hemen pratik olsun olması açısından şunu da söyleyeyim. Mesela A, B, C dedik değil mi? A, B, C nedir? Artık şunu biliyorsunuz. Burası birler, onlar, yüzler basamağı değil mi? Bu nedir? Direkt 100A artı 10B artı 1C. AB nedir arkadaşlar? Birler, onlar. 10A artı B. Bu şekilde direkt otomatik olarak açabileceğimizi artık öğrendik. Şimdi sorumuza gelelim. Bakın bize neyi soruyor? Bize ABC, BCA, CAB toplamının değerini soruyor. Bize A artı B artı C'nin de 14 olduğunu vermiş. Şimdi bakın dikkat edin. Yüzler basamağında A var. Birler basamağında A var. Onlar basamağında A var. Yani birler, onlar, yüzler. 3 basamakta da A var. Aynı şekilde onlar basamağı, yüzler basamağı, birler basamağı, birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Yine birler, onlar, yüzler basamağında A da var, B de var, C de var. O zaman diyorum ki hocam ben bunu çözümleyerek yazayım. Bunu çözümlediğim zaman ne gelir? 100A, 10B artı C. Doğru mu? 100A, 10B artı C. Artı. Şimdi bunu yazıyorum. 100B artı 10C artı A. Şimdi bunu yazıyorum. 100C artı 10A artı B. Bakın bana bu toplama işleminin sonucunu soruyor. Değil mi? Dikkat edin. 100A, 10A, 1A daha 111A.
Artı 100B, 10B daha 110B, 111B artı 111C. 111 parantezini alın. A artı B artı C. Ne oldu? Benim aradığım şey aslında bu ifade. Peki ben A artı B artı C'nin 14 olduğunu biliyorum. 14 yazarsam buraya 111 çarpı 14. Kaç olacak? 444, 111. Topladığımız zaman da 1, 5, 5, 4. 1554 cevabımız Adana diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın ben size anlattığım için böyle uzun bir şekilde çözümleyerek yazdım. Ama ilk başta siz neyi anlamıştınız? Biz neyi fark etmiştik? 3 basamakta da ABC olduğunu. Onun için 111A, 111B, 111C. Direkt burada soru üzerinden de 111 tane ABC olduğunu tespit edeceğiz arkadaşlar. İkinci soru tarzımıza bakalım. 4 basamaklı sayısı 2 basamaklı AB sayısının 103 katıdır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Bakın şimdi bir de burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle düşünelim. 162. 162 sayısını ben nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim değil mi? Bakın 162 diyorum ya. 100 artı 62 diye yazabilirim. Doğru mu? Ya da şöyle yazabilirim. 160 artı 2 diye yazabilirim. Bakın burada da şunu yapacağım. AB 63 sayısı iki basamaklı AB sayısının 103 katı diyor. Yani şöyle yazılır değil mi bu? AB 63 eşittir 103 çarpı AB. Doğru mu? Bakın burada 103 tane AB var. Burada AB 63 4 basamaklı sayısı var. Diyorum ki şu 63'ten kurtulayım. Burada yaptığımın aynısını yapacağım. Aynı mantık. O zaman bunu nasıl ayırabilirim? AB 00 artı 63 diye yazabilirim. Değil mi? Eşittir 103 çarpı AB. Şimdi bakın dikkat edin. Burada da şunu anlatayım. Şimdi bakın burada 162'yi biz 160 artı 2 diye yazdık ya. Ben şu 160'taki sıfırdan kurtulmak istiyorum. Bunu da nasıl yazarım? 16 çarpı 10 diye yazarım değil mi? Bakın burada da aynısını yapacağım. Şu iki sıfırı ayırmak istiyorum. Nasıl ayıracağım? AB çarpı 100 diye ayıracağım değil mi? Çünkü AB'yi 100 ile çarparsam yanına 2 tane sıfır gelir. Artı 63 eşittir 103 AB. Bakın dikkat edin. Burada 100 tane AB var. Burada 103 tane AB var. Atın bunu karşıya. 63 eşittir 3 tane AB. 3 tane. 3 çarpı. Burası 3 basamaklı sayı değil. Buraya dikkat edelim. 3 ile sadeleştirelim. 21 eşittir AB. Ben A artı B'yi arıyorum. AB'yi ne buldum? AB zaten 21 buldum. Yani AB 2 basamaklı sayısı 21. O zaman A 2'dir, B 1'dir. A artı B ne yapar? 2 ile 1'i topladığımız zaman 3 olacak diyeceğiz arkadaşlar.
Üçüncü soru tarzı. 4 basamaklı bir sayının onlar ve birler basamağı 2 arttırılır. Birler ve yüzler basamağı 5 azaltılırsa bu sayıdaki değişim aşağıdakilerden hangisi olur? Yani basamak değerlerini arttırmak ve azaltmak. Yine önce şu kenarda bir örnek vereyim. Mesela 124 olsun bizim sayımız. Şimdi bakın dikkat edin. Ben size diyorum ki birler basamağını 1 arttıralım. Ne olur bu? 125 olur değil mi? Bakın birler basamağını 1 arttırdığımız için sayı 1 çarpı 1 ya da şöyle yapalım 2 arttıralım. Daha rahat anlarsınız. Birler basamağını 2 arttırdığımız zaman ne olacak? 126 olacak. Birler basamağını 2 artırdığınız için 1 çarpı 2 kadar bir artış oldu. Ama şimdi diyorum ki sayımız 124 ya. Onlar basamağını 2 arttıralım. Onlar basamağını 2 arttırırsanız ne olur? 144 olur. Bakın bu sefer artış ne kadar oldu? Onlar basamağını 2 arttırdığım için 10 çarpı 2, 20'lik bir artış oldu. Peki 124. Yüzler basamağını birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağını 2 arttırırsam 324 yapar. Yüzler basamağını 2 arttırdığım için 100 çarpı 2. Yani 200'lük bir artış olacak. Hangi basamağı artırıyorum? Birler basamağını. O zaman 1 çarpı 2. Onlar basamağını artırıyorum. 10 çarpı 2. Yüzler basamağını artırıyorum. 100 çarpı 2. Mantığımız bu kadar basit arkadaşlar. Çıkarma olsaydı da eksi yapacaktım. Yani çıkarma yapacaktım. Şimdi sorumuza dönelim. 4 basamaklı bir sayının, mesela bir sayımız olsun. 4 basamaklı bir sayımız. A, B, C, D. 4 basamaklı bir sayının onlar ve binler basamağı 2 arttırılır. Bakın şimdi onlar basamağı 2 arttırılırsa ne dedik o zaman? Onlar basamağını 2 arttırıyorsam artı 10 çarpı 2. Bu kadar bir artış oldu. Binler basamağında 2 arttırmışım. Artı 1000 çarpı 2. Sonra diyor ki birler ve yüzler basamağını 5 azaltılırsa. Birler basamağını 5 azalttım. Eksi 1 çarpı 5. Yüzler basamağını da 5 azalttım. Eksi 100 çarpı 5. Bu sayıdaki değişim aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi bakın benim sayım bu. Sayının üstüne bir 20 ekledim. Bir 2000 ekledim. Yani 2020 ekledim. Sayıdan 5 çıkarıyorum. Bir de 500 çıkarıyorum. Yani 2020 ekledim. 505 çıkarıyorum. 2020'den şimdi bakın dikkat edin. 2020 ekliyorum. 505 çıkarıyorum. En son ne yapmış oluyorum? Toplayın bunları alt alta. Yani 2020'den 505 çıkarırsam Net artışı bulmuş olurum. 0'dan 5 çıktı 5, 1 aşağı indi. 9'dan 5 çıktı 4, 1. Artı 1415 cevabımız. Bir yerde işlem hatası yaptık herhalde. 10, evet, işlem hatası şurası arkadaşlar. 10'dan 5 çıktı 5. Burada kaldı 1. 1 aşağı indi. 10'dan 5 çıktı. Şurası 5 oldu. Şurası 1 oldu arkadaşlar. 1515. Yani 1515'lik ne oldu? Bir artış oldu. Cevabımızı Ceyhan diyeceğiz arkadaşlar. Devam. Evet. Dördüncü soru tarzı. İki basamaklı AB sayısı rakamları toplamının 8 katıdır. Çok basit. Önce yazalım. AB iki basamaklı sayısı rakamları toplamının, bakın yazıyorum. Ne okuduysam onu yazıyorum. 8 katıymış. Bu şekilde yazılır değil mi? Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? Bakın şimdi. AB iki basamaklı sayısını vermiş. Bir de rakamların toplamını vermiş. Şimdi ben buraya bakınca bir iki basamaklı sayı bir de rakamları toplamı ayrı ayrı rakamları vermiş. O zaman ben burada çözümleme yapmam gerektiğini anlıyorum. Çözümleme yapacaksam bunu nasıl yazıyorduk arkadaşlar? 10A artı B. Dağıtalım bunu da içeriye. 8A artı 8B şeklinde yazıyorum. 8A'yı attım karşıya. 10A'dan 8A çıktı 2A. B'yi attım karşıya. 8B'den B çıktı 7B. Şimdi bakın dikkat edin. A'nın 2 katı B'nin 7 katına eşitmiş. 2 basamaklı AB sayısı diyor. Değil mi? AB sayısı diyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam 2A 7B'ye eşitse ben A yerine de B yerine de sonsuz tane sayı yazabilirim diyebilirsiniz. Ama buraya dikkat edeceğiz. AB 2 basamaklı bir sayı. Yani şimdi siz gidip B yerine 4 yazamazsınız. Niye? B yerine 4 yazarsanız burası 7 kere 4 28 yapar. A yerine 14 yazmanız gerekir. A yerine 14 yazarsanız B yerine de 4 yazarsanız bu 2 basamaklı değil 3 basamaklı bir sayı olur. O zaman düşüneceksiniz. A yerine kaç yazabilirim? B yerine kaç yazabilirim? Tabii ki yazabileceğimiz tek bir durum var. A yerine 7, B yerine de 2. A yerine 7, B yerine 2 yazarsanız 2 basamaklı bir sayı elde edersiniz. Burada da 7 kere 2 14, 7 kere 2 14 eşitliği sağlamış olursunuz. A çarpı B kaçtır diyor. 7 kere 2 14. Cevabımız Ceyhan deriz arkadaşlar. Devam. Beşinci soru tarzı. İki basamaklı AB sayısının rakamlarının yerleri değiştirildiğinde, AB iki basamaklı sayısının rakamları yerleri değiştirildiğinde BA iki basamaklı sayısı olur. Sayı 18 artıyor. Ha, bakın dikkat edin şimdi burada 18'i nereye yazacağınızı karıştırıyorsunuz. Dikkat edin. AB iki basamaklı sayısının rakamlarını değiştirdiğinde, yer değiştirdiğinde değiştirdim.
Sayı 18 artıyor. Yani bu sayı bu sayıdan 18 büyük. O zaman demek ki benim bu sayıdan 18 çıkarmam gerekiyor ki bu eşitliği yazabileyim. AB sayısının en büyük değeri kaçtır? Şimdi bakın yine AB, BA iki basamaklı sayısı var. O zaman ne yapmalıyım yine burada? Bir çözümleme yapmalıyım değil mi? 10A artı B eşittir 10B artı A eksi 18. Şimdi şöyle yapalım. Eksi 18'i karşıya gönderelim. 18. Burada 10B var. 10B'den B çıktı. 9B. Burada A var. Burada 10A var. 10A'yı karşıya attım. A'dan 10A çıktı. Eksi 9A. Bakın dikkat edin. 9 ile sadeleştirirsem 2 eşittir B eksi A. Şimdi bizim iki basamaklı AB sayımız değil mi? AB sayımız. Ben neyi biliyorum? B eksi A'nın 2 olduğunu biliyorum. Bakın B eksi A'nın 2 olduğunu biliyorum. B eksi A 2 ise kaça kaç verebilirim? Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam B'ye 2 verelim, A'ya 0 verelim. Ama dikkat edin. AB 2 basamaklı AB sayısı diyor. 0, 2, 2 basamaklı bir sayı değildir. 0, 0, 3, 3 basamaklı bir sayı değildir. Bu bir basamaklı bir sayıdır. Önündeki sıfırların bir önemi yok. O zaman kaça kaç verebilirim? 3'e 1 verebilirim. Doğru mu? Sonra 2'ye 4. Birer birer arttırabilirim. İşte 3'e 5. Kaça kadar gidecek? En son 7'ye 9. Bunu verebilirim. Başka veremem. Bize neyi soruyor? AB sayısının en büyük değeri kaçtır? En büyük değeri kaç? 79. Bizim cevabımız olacak arkadaşlar. Evet. 6. soru tarzı. 3 basamaklı ABC sayısının onlar ve yüzler basamağı yer değiştirdiğinde sayı 360 azalıyor. Bakın A, B, C 3 basamaklı sayısının onlar ve yüzler basamağı yer değiştirdiğinde onlar basamağı, yüzler basamağı yer değiştirelim. B, A, C 3 basamaklı sayısı oldu. Sayı 360 azalıyormuş. Yani bu bundan 360 küçük. O zaman bunun üstüne 360 eklersem bu ikisi birbirine eşit olur. A eksi B farkı kaçtır diyor. Yine ne yapacağız? Çözümleme yapacağız. Çözümlememizi yapalım. Şimdi bakın ne var burada? 100A artı, şöyle küçük yazalım. 10B artı C eşittir 100B artı 10A artı C eşittir 360. Bakın şu C'ler birbirini götürdü değil mi? 100A'dan 10A'yı çıkardım. 90A. Burada 10B var. Burada 100B var. Attım karşıya. 10B'den 100B'yi çıkardım. Eksi 90B eşittir 360. 90'a bölün A eksi B eşittir 4. Bize de zaten A eksi B'yi soruyor. Cevabımız Edirne diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, çözümlemenin mantığı buydu. 6 soru tarzının hepsini göstermiş olduk. Videoların devamı için, bize destek olmak için beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.